Şubat ayında marketlere yumurta ve tavşan şeklinde çikolatalar gelmeye başlar. Bunlar Paskalya'nın Diriliş Bayramı'nın habercileridir ve bunun Batı kültüründe derin kökleri vardır. Bu bayram için kesin bir gün yoktur. Paskalya'nın kullandığı pazar günü ilkbahardaki dolunayı takip eder. Bu da çocuğu, çoğunlukla Mart sonu sonuna ya da Nisan başı gibidir.
Hristiyanlar için Karfreitag'dan Paskalya'dan önceki cuma günü kar üzüntü, keder, Freitag Cuma, Paskalya pazartesine kadar geçen zaman yılın en önemli tatil günlerinden biridir. Almanya'da Karfreitag ve Paskalya, Paskalya pazartesine kadar geçen toplam dört gün ile resmi tatil günleridir. Bu günlerde marketler, mağazalar ve dükkanlar kapalıdır. Yumurtalar ve tavşanlar yeni yaşamı ve dirilişi simgeler. Doğada bu zamanda canlanır. İlkbahar gelir. Diriliş bayramı kullanmak için en ideal zaman.
Paskalya ile ilgili geleneklerin pek çoğu toplumun Hristiyan kökleriyle ilgilidir. Ne var ki zamanla bu gelenekler birçok insan için Hristiyanlıkta ilgili anlamlarını kaybettiler. Örneğin Paskalya'dan önceki yaklaşık yedi hafta aslında oruç tutma zamanıdır. Bu zamanda Hristiyanlar geleneksel olarak kendilerini Paskalya'ya hazırlıklar, hazırlarlar.
Bazıları gün boyunca hiçbir şey yemeyerek oruç tutarlar. Bazıları da sadece oruç dönemi bitince boyunca bazı yiyeceklerden sakınır. Oruçluları bu şekilde bütün ilgileri dahi önemli olan şeye, İsa Mesih'e odaklanmaya çalışıyorlar. Ta, tatlı yiyecekler Paskalya'dan önce oruç tutulan zamanda marketlere gelseler de Paskalya önce Paskalya öncesi oruç döneminde bazı şeyler tüketmeye geleneğe dayanır.
Paskalya'dan önceki Perşembe günü, yani Almanya'da Grün Donnerstag denen Grün yeşil anlamında Donnerstag Perşembe, Hristiyanlar İsa, İsa Mesih'in arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği son akşamı hatırlarlar. Bu olay kutsal kitapta dahil olan İncil kitap, kitabında yazılıdır.
Bu son akşam İsa yakında ne kadar acı çekeceğinden bahsetti ve ekmeği ve şarabı masadakilerle paylaştı. Bunu gelecekte bütün Hristiyan onu ansınlar ve onunla birlik olmayı yapsınlar diye yaptı. Aynı akşam İsa tutuklandı.
İsa'nın ifadesi alındı. Ona işkence edildi ve sonunda ölüme mahkum edildi. Ölüm cezasının infazı ve İsa'nın çarmıhta acımasızca öldürülüşü Hristiyanlar tarafından Karfreitag denen Cuma günü anılır. Suç ve günah biz insanları Tanrı'dan ayırır. Bunu bize Tanrı'nın sözü olan kutsal kitap öğretir. Tanrı iyidir, kutsaldır ve kusursuzdur. Bu nedenle hiç kimse onun önünde duramaz. Çünkü herkes günah işlemiştir.
Günah ise bizi ölüme ve Tanrı'dan sonsuza dek ayrı olmaya götürür. İnsanlar bu durumu kendi güçleriyle değiştiremezler. İbrahim'in oğlunu kurban olarak sunmaya razı oluşu daha o zamanda gelecek olan kurtarıcıya işaret ediyordu. İbrahim'in oğlu kurban olarak sunağın üstünde yaparken Tanrı başka bir kurban gönderdi. Bu kurban İbrahim'in oğlu yaşayabilsin diye onun yerine kurban edilmişti.
Kutsal kitapta hayvanların kanının bize Tanrı'nın yargısından ve hak ettiğimiz cezadan kurtaramayacağı yazılıdır. Bunun için saf ve kusursuz bir kurban gerektir. Günahsız ve saf olan tek varlık Tanrı'nın kendisidir. Bu nedenle sadece Tanrı'nın kendisi suçumuzu kaldırabilir ve biz insanlar kurtarabilir. Kurtar, Kutsal kitabın pek çok yerinde bir kurtarıcının geleceği duyurulur.
Bu kurtarıcı Mesih sıradan bir insandan daha fazlasıdır. Tanrı'nın kendisi insan bedeninde dünyaya gelmiştir. Peygamber Yeşaya, İsa'nın doğumunun yedi yüz elli yıl önce Mesih'in günahlarımız için bir kuzu gibi kendini kurban edeceğini söyledi. Peygamber Vaftizci Yahya İsa'yı ilk kez gördüğünde şöyle dedi: İşte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu.
İsa Mesih çarmıhtaki ölümüyle inananların günahlarını kendi üzerine aldı ve ölümden diriliş, dirilişiyle Tanrı'ya, Baba'ya giden yolu açtı. Yeni Ahit'te diğer adıyla İncil, Yeruşalim'deki Kudüs Tapınağı'nın perdesinin ortadan ikiye bölündüğü yazılır. Yahudi tapınağındaki bu perde insanlarla Tanrı'nın ayrı oku, olduklarının bir simgesiydi. İsa ölümüyle bir perdeden, bu perdeden yırtı, yırtılması insanların İsa Mesih aracılığıyla artık Tanrı'yla babayla kişisel bir ilişkileri olabileceğinin bir işaretiydi. İsa'dan kesen, kesin kurtuluş sahipsiz bir ebediyeti Tanrı'yla geçireceğiz.
Yani Karfreitag dediğiniz, dediğimiz gün yaşananlar bir kaza olmadığı gibi kötülüğün zafer kazanması anlamına da gelmez. Tanrı bunu çok uzun zaman önce planlamıştı. Bunu örneğin Davut'un yazdığı yirmi ikinci mezmurda, Yeşaya peygamberin kitabının elli üçüncü bölümünün veya Yuhanna'nın müjdesi onuncu bölümünde okuyabiliriz.
İsa'nın değil de onun yerine Yahuda'nın çarmıha gerildiği şeklinde bir şeyler duymuş olabilirsiniz. Bu iddia hiçbir tarihi belgeye ispatlanmayacak bir şeydir ve İsa'nın pek çok kez kendi ölümünden bahsettiği ifadelerle çelişmektedir.
Eğer Hristiyanların haça taptıklarını duymuşsanız bu da doğru değildir. Hristiyanlar sadece Tanrı'ya taparlar.
Paskalya günü, pazar günü Hristiyanlar İsa'nın ölümünden dirilişine anarlar. Hristiyanlar İsa'nın elçilerine daha önce pek çok kez söylemiş olduğu gibi ölü olarak kalmadığına, aksine ölüme yendiğine inanırlar.
Örneğin Matta'nın yazdığı müjdenin on ikinci bölümünde İsa'nın ölümünü ve dirilişini bir balığın karnında üç gün boyunca kalan Yunus peygamberin yaşadıklarına benzettiği yazar.
Bazı insanlar İsa'nın gerçekten öldüğünden ve sonra dirildiğinden şüphe duyarlar. Kutsal yazılarda Tanrı'nın gönderdiği birçok peygamber İsa'nın gelişini, ölümünü ve dirilişini önceden bildirdiler. İsa'nın yaşamından bu peygamberlikler gerçekleşmiş oldu.
Romalı tarihçilerin eserleri gibi kutsal kitap dışında kaynaklarda da bu olaylara değinilmektedir. İsa'nın ölümü ve dirilişi doğruluğundan emin olunun tarihsel gerçektir.
Örneğin bir bilim adamı olan Josh McGovell Hristiyanlığı çürütmek istiyordu. Ama yaptığı araştırmalarında sonucunda İsa'ya iman ettiği ve araştırmalarının sonucunu Diriliş Gerçeği adlı kitabında yazdı.
O zamanki iktidar sahibi kişiler İsa'nın dirilmesinden korkuyordu. Bu yüzden mezar taşını resmi olarak mühürlettiler ve mezarı güvenlik altına aldılar. Ama daha sonra İsa'nın bedenini bulamadıkları için İsa'nın dirilmiş olması gerekiyordu. İsa gerçekten dirilmiş olmasaydı ona iman etmek de anlamsız olurdu.
İsa dirilişinin ardından birçok kişi tarafından görüldü ve örneğin yemek yedi. İsa'nın on iki elçisinden biri olan Thomas onun dirildiğine inanmamıştı. Ama İsa'yı kendi gözleriyle görüp yaralarına dokunduğu zaman buna iman etti.
Dünya çapında bütün Hristiyanlar İsa'nın bedeni, bedensel dirilişine olan imanları ve bunun için hissettikleri sevinci Paskalya bir, birbirlerini selamlamaktan gösteriyorlar.
Birbirlerine şöyle diyorlar: Rab İsa dirildi.
Bunu duyarlar, şöyle yanıt veriliyor, veriyorlar. Evet, o gerçekten dirildi.
Eğer Paskalya Diriliş Bayramı hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz o zaman örneğin yakınınızdaki bir Paskalya bahçesine gidebilirsiniz.
Bu bahçelerde İsa'nın Grüne Donnerstag dediğimiz tutuklandığı günden Paskalya gününe dediğimiz pazar günü dirilişine kadar olan hikayesi canlı bir şekilde gösteriyor. Ve elbette isterseniz Paskalya günü tapınmayı görmek için yakınınızdaki bir kiliseye gidebilirsiniz.
Birçok Hristiyan topluluğunda Paskalya yürüyüşü yapılır ve beraberce kahvaltı edilir. Bütün bu kutlamalara Hristiyan olmayan misafirler de gelebilirler. Böyle bir kutlamanın yapıldığı bir tapınmayı ziyaret edin. Belki size Deutschland-Begleiter'yi tavsiye etmiş olan kişiyle gidebilirsiniz.
Size Hristiyan inancını da anlatmakta yardım edecek kişileri nerede bulabileceğinizi Deutschland Begleiter'ın iletişim sayfasında bulabilirsiniz.
Ayrıca eğer Paskalya günü bahçede ya da evlerinde şekerler ve çikolatalar arayan çocuklar görürseniz bu gelenekte de Paskalya kutlanmasının bir parçasıdır.
Böyle tatlıları ve ufak armağanları saklamak ve onları aramak Almanların Paskalya'da uyguladıkları güzel bir gelenektir.